Paso o çıkıyor. Türkçü de değil, pavyon sanatçısı.
Peki şu an Onur Yalçın bu videoyu izleyip sen beni nasıl küçümsersin deyip senin IP adresinden beni bulup benim IP adresimden sonra sana ulaşıp.
Evet, tazminat davası. E oğlum sen de vermeyeceksin o yani o kadar.
Kardeşim bu Amerika şu an nerede olduğumuzu biliyor. GPS'ten yakındaki.
Kanka senin WhatsApp'taki paylaşımlarına FBI yok ama. <laughs>
<laughs> Aynen, WhatsApp story'de nerede olduğumuzu öğrenmesin.
Oğlum Mevlüt'e diyorum ya.
Sen bilgisayarın kamerasına şey koyuyor musun?
<laughs>
Font.
Fatih koyuyor.
Fatih'in her yaptığını yapsak.
Bak şu çiçek oksijen kasamamış.
Ha, ölmüş çiçeği tutuyorsun.
Ama şu kasmış.
Oğlum çiçekler değil, çimenler deli gibi oksijen kasıyor.
Abi bu farkı da sözlü açıklayarak iyi yaptın.
<laughs> Arkaya müzik koyacağım ya. Ondan dolayı rahat olabilirsiniz.
Ve hangi müziği koymayı düşünüyorsun? Peki hala. Peki şey ya, birimiz twerk mi yapsa?
<laughs> Çok isterim ya.
Ne kadar çok Onur Yalçın var ya. Kanallarda Onur Yalçın'ı arıyorum. Hepsi de bir tane video atmış denemelik.
Bak şu deli gibi oksijen kasıyor işte. O kadar üstüne basmışlar hala ayakta.